Hepinize selam kraliçelerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anneannem karakter yaparsa diye bir video çekeceğim. Bu kanalda ilk bir video olmayacak çünkü kendi karakterimi de yapmıştım. Ee, yanımda anneannem var. Nasılsın anneanne?
İyiyim yavrucuğum. Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim.
İyi misin?
Bugün senin karakterini yapacağız.
Tamam.
Ben sana bir şeyler göstereceğim, sen de seçeceksin. Şimdi bak burada e, bir şeyler var. Burada mesela sen buradan bak, tamam mı? Birini seçeceksin sen zaten. Oyun dondu.
Konuşayım mı?
Konuş.
He, konuş dediğin zaman konuş.
<laughs> Oy Oyun dondu.
Niye?
Bilmiyorum. Oyun dondu ya.
Şey, şey çekmiyor.
Bakayım.
İnternet mi çekmiyor?
Evet anneanne bak böyle bir şey var ama sen kendi karakterini yapmaya çalış, tamam mı?
Tamam.
Bak bu değilsin sen. Bu. İşte, işte istediğin karakteri seç, tamam mı?
Ne seçeceğim? Buradan buradan.
Yok hayır. Ee, bunlardan seçeceğim.
Ha bu.
Bu, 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 bu.
Bu mu?
Birini seç.
Ha.
Bak bu da var. Sen bak bana. Bu var. Tamam mı? Bu var.
Hı, bu.
Bu var.
Bu daha iyi.
Bu mu? Bir de yaşlısı var bak.
Yaşlı yap biraz.
Bu yaşlı bu mu olsun? Bu kadar oluyor.
Ha, yaşlı olsun. Ha.
İstiyorsan böyle de olur, böyle de.
Tamam, yaşlı hangisi?
Bu.
Tamam.
Tam bunu mu istiyorsun?
Hı.
Tam, tam rengini hangisi? Mesela bu var böyle.
Şey, kumral.
Kumru.
İşte kumral bu oluyor herhalde.
Bu mu?
Ha.
Bunlar bu ne? Ha, bu mu?
Kumral yok yok, bu var ya şu.
Dur anne. Hı, bu mu?
Ha, o kumral, evet kumral iyi.
İyi mi bu? Tamam şimdi kız saçı mı erkek saçı mı? Kız saçı.
Kız saçı yap canım.
Tamam.
Kısa yap yani.
Seç bir tane.
Saç mı seçeyim?
Hı, eş, aşağı doğru indirebilirsin de. Böyle bir tane beğendiğin saçı tıkla mesela, bakabilirsin de. Beğendiğim bir saçı.
Mesela şu saç kısa benim tipi, şu tipim olabilir. Evet.
Bu mu beğendin?
Hmm.
Rengini seç buradan. Buradan ayarlayabiliyorsun.
Saç rengim mi?
Ha.
Saç rengim kumral, kahverengi tonu gibi. Bu mu olsun? Heh, bu renkte.
Bu, tam böyle mi?
Evet, kahverengi saçım.
Tamam. Mesela göze ihtiyacın var mı?
Yok.
Tamam, bu göze iyi mi?
İyi.
Burnun?
Nasıl burnu? Burnum iyi.
Yani burnun şekli.
Tamam, o iyi. Bu, o burun iyi tabii.
Bu iyi mi?
Öyle kocaman.
Rengi? Burnun <laughs> rengi.
Burnumun rengi de ten rengi aynı olacak da. Ten rengi. Aşağı bak şu renk. Evet.
Dur, bu renk değil de.
Tamam, ten rengi güzel.
Bu mu?
Evet.
Kaş rengi?
Siyah. Yok, kumral sarımtırak olsun biraz. O renk iyi bak, tamam.
Tamam oldu. Ağzın normal mi olsun?
Normal.
Tamam. Tamam, çilin olsun mu?
Yok hayır.
Tamam.
Çilli miyim ben de?
Yok tamam, burada kıyafetler var. Bak kıyafet seç bir tane. Böyle buralardan da var. Nasıl bir kıyafet istiyorsun onu söyle bana.
Şu mesela güzel. Tunik tipi, evet bak öyle.
Bunu mu?
Ha.
<laughs> Başka tarzda bir şeyler var mı bakalım.
Yok, onlar bana gitmez. Yaşlıya gidecek şeyler olacak.
Bak.
Ha, o da olabilir.
Ha, bak bu da var böyle.
O Japon okullu olmaz.
Bak bu da var.
Deminki, deminki iyiydi işte.
Bu iyi mi? Bu iyi mi?
İyi, iyi olsun hadi.
Tamam. Bak başkalar da var.
Yok tamam hadi.
Mayolar her şey var. Bak burada bir sürü bir sürü. Bir sürü.
Babaanne anneanne mayo giymez.
Hmm.
Babaanne giyer de anneanne giymez. Tamam. O iyi tamam.
Bak mayo, sana bir mayoları göstereceğim. Burada değil. Nerede mayolar? Mayolar ha burada. Mayolar burada değil mi?
Bunlar elbise ya be. Ha bunlar mayo.
Yok. Hmm. Bak.
Yok boş ver mayolar.
<laughs> Bak bu da var böyle yaşlı şeyler.
Hayır istemem.
Tamam.
Tamam.
Hadi videoyu kapatalım. Evet kraliçem, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve anneannemle daha tarzdan daha çok videolar gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Görüşürüz anneanne.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olun.
Görüşürüz. Evet, like atın.
He.
Size çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Evet, tamam.
Hoşçakalın.